Merhaba arkadaşlar, ben Lezgin. Reklamcılık bölümünden yeni mezun oldum. Bu videoda sizin bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Size rehber niteliğinde bir video sunmaya çalışacağım. Bu videoyu aslında daha önceden yapmaya karar vermiştim ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Hazır tercih dönemindeyken, sizlerin de kafasında sorular varken bu sorulara bölümden mezun olan biri olarak cevap vermek istiyorum. Ayrıca internette en çok aratılan sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Bu video bittiğinde bu bölümü okuyup okumamaya siz karar vermiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Reklamcılık okursam iş bulabilir miyim yoksa işsiz mi kalırım? Arkadaşlar, sizinle açık konuşacağım. Bu bölümde hazıra konmak diye bir şey yok. Siz kendinizi ne kadar geliştirdiyseniz tecrübeleriniz doğrultusunda iş bulma olanağınız o kadar yüksek ve reklamcılık asla bitmeyen bir sektör. Eğer siz kendinizi kalifiyeli bir şekilde yetiştirdiyseniz ve bu bölümden mezun olduysanız iş bulmama imkanınız olduğunu düşünmüyorum. Ama sadece bölümü teorik olarak okursanız ve kendinizi hiçbir şekilde geliştirmezseniz arkadaşlar, gerçekçi olmak gerekirse çoğu bölümde de bu böyle, İş bulma ihtimaliniz çok düşük. O yüzden şu soruya cevabım kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz ile ilgili arkadaşlar. Zaten bu çoğu bölümde de böyle biliyorsunuz. Çok fazla iletişim fakültesi var ve çok fazla mezun veriyor. Sizin kendinizi onlardan ön plana çıkaran özelliklerinizle bir yere gelmeniz gerekiyor. Yani bu soruya cevabım her şey sizde bitiyor arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. Bu bölümü bitirenler ne iş yapıyor? Mezunlar hangi pozisyonlarda çalışıyor? Gelelim ikinci soruya. Bu bölümü bitirenler ne iş yapıyor? Mezunları hangi pozisyonlarda çalışıyor? Genelde arkadaşlar metin yazarı, grafik tasarımcı, sosyal medya uzmanı, dijital pazarlama uzmanı, medya planlamacı, hatta bazen marka yöneticisi bile olabiliyor. Yani arkadaşlar siz bu bölümü tercih ettikten sonra da aslında her şey gene sizde bitiyor. Nereye yöneleceğinize siz karar vereceksiniz. Becerileriniz doğrultusunda. Ben grafik tasarıma yöneldim. Grafik tasarım alanında kendimi geliştirdim. Çünkü ben Konya Selçuk Üniversitesi'nde okudum. Konya Selçuk Üniversitesi'nde ikinci sınıfta staj aramaya başladım. Hatta ikinci sınıfa geçmeden önce İstanbul gibi bir şehirde olsaydım belki farklı alanlara da yönelebilirdim. Ama genelde Konya'da açığı olan kısım grafik tasarımcılıktı. Ve ben de bu bölüme yöneldim. Bu bölümde kendimi geliştirdim. Sevdim ve devam ettim. Aslında içten içe metin yazarı da olmak istiyordum. Bu alanda kendimi geliştirince metin yazarlığından biraz uzaklaştım ve grafik tasarıma yöneldim. Şu anda freelance işler yapıyorum. Belli başlı ajanslarda çalıştım. Kendim hakkında daha fazla bilgi vermek isterdim. Fakat bu videoda sadece sizin sorularınıza cevap vermek istiyorum. Eğer ilginiz olursa bu konu hakkında kendi tecrübelerimi aktardığım bir video da çekebilirim arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Mezun olduktan sonra maaşlar ne kadar? Geçinmek mümkün mü? Arkadaşlar gerçekçi olmak gerekirse maaş konusu biraz daha esnek. Çünkü yani size net bir maaş söyleyemem. Çünkü arkadaşlar freelance çalışarak ek bir gelir elde etme şansınız var. Onun dışında bir ajansa girip maaş alma şansınız var.
Asgari ücret alma şansınız da var. iki yüz bin, üç yüz bin lira gibi maaşlar alma şansınız da var. Yani kısaca sizin yetenekleriniz doğrultusunda maaşınız belirleniyor. Program bilmeden de bu bölüme gelinir mi? Evet arkadaşlar, program bilmeden de gelinir. Ama şöyle bir şey var. Bu bölümlerle ilgili liselerden mezun olan arkadaşlar sizin biraz önünüzde oluyor. Sizin o arayı kapatmanız gerekiyor. Üniversitede de programların genel olarak temeli öğretiliyor. Yani sizin kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ben üniversitede okurken şöyle bir şanssızlık yaşadım. Bölüm başkanı değişti ve bazı dersleri göremedik. Göremediğimiz dersler de program dersleriydi. Biz hiç program görmeden mezun olduk. Kendini geliştiren birkaç kişi oldu. Ben de çabaladım. İmam Hatip mezunuydum. Ama bölüme gittiğimde kendimi ekstra olarak geliştirdim ve programları daha ikinci sınıfa geçmeden öğrendim. Birinci sınıfta genel olarak zaten teorik bilgiler, iletişimi anlatan dersler görüyoruz. O yüzden sizin o süreçte hem derslerinizi çalışıp aynı zamanda da bölümle ilgili öğrenmeniz gereken programları hızlı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Zaten zamanla da kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz programa girdikçe. Çünkü reklamcılık kafandakini görsele dökebilmeyle de ilgili bir şey arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Araştırdığımda bu soruyu çok gördüm ve cevaplamak istedim. İçime kapanığım, çok içine kapanığım, çok sosyal olmayan biriyim. Reklamcı olabilir miyim? Arkadaşlar aslında reklamcılık tamamen iletişim. İçinize kapanıksanız üniversitede bunu aşmanız gerekiyor. Ha olabilirsiniz ama aslında reklamcılık demek iletişim demek. Zaten iletişim fakültesi de olmasının sebebi bu. Sizin bir şekilde iletişim becerilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Zaten bölümü okurken de bunun üzerine bir sürü dersler görüyorsunuz. Ve sosyalleşmekten korkmayın arkadaşlar. Bundan korkarsanız iş bulmakta bile zorlanabilirsiniz. Ben üniversiteye ilk gittiğimde direkt iletişime geçmeye başladım. Çevremdeki herkesi tanıdım. Sınıftaki herkes beni bilirdi. Sınıftaki herkesle muhabbetim vardı. Hatta çoğunluk sosyal değildi arkadaşlar. Herkes kendi gruplarında takılıyordu. Kendi arkadaş gruplarında takılıyordu. Sizin herkesle iletişim kurmanız lazım. Her bölümle iletişim kurmanız lazım. Her şeyi bilmeniz lazım. Bir insan her şeyi bilemez ama sizin reklamcı olarak her konuda bilginiz olması gerekiyor. Çünkü siz her mesleğe hitap ediyorsunuz. Her meslek biraz da size gebe. Bir sonraki soruya geçelim. Devlette çalışabilir miyim? K P S S ile atanmak mümkün mü? Arkadaşlar, gerçekçi olmak gerekirse devlette atanma ihtimaliniz çok düşük. Atanırsanız bile bölümünüzle ilgili bir konuda atanmanız pek mümkün değil. Sizin buraya geldiğinizde özel sektörü bir kere göze almanız gerekiyor. Bir ihtimal K P S S'ye girersiniz. İlgili bölümle olmasa farklı bir bölümden Bir meslek yapabilirsiniz yani. Kısaca devlet yerine özel sektöre yönelmeniz sizin için daha iyi olur. Bir sonraki ve son soruya geçiyorum arkadaşlar. Eğer bana sorularınız olursa Instagram adresimi açıklamaya bırakıyorum. Oradan bana soru sorabilirsiniz. Bu videonun yorumlarına sorularınızı yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde size dönerim arkadaşlar. Hatta çok ilgi ve talep olursa farklı sorular hazırlayıp sizin sorularınızdan yeni bir video çekerim sizin için. Son soruya geçelim. Okurken freelance iş yapabilir miyim? Para kazanmak mümkün mü? Evet arkadaşlar, okurken freelance iş yapmanız zaten sizin için çok önemli. Eğer freelance iş yapabiliyorsanız bir ajans olabilme ihtimaliniz o kadar yüksek. Bir ajans olabilirseniz arkadaşlar, işte o zaman gerçekten büyük paralar kazanabilirsiniz. Ve bunun için de arkadaşlar iletişim çok önemli. Sizin tek tek gidip insanlara kendinizi tanıtmanız gerekiyor. Sosyal medyada görünürlüğünüzü arttırmanız gerekiyor. Ben bir Instagram adresi kurdum ikinci sınıfta. Buraya içerikler ürettim. Ben oradan çok güzel paralar kazandım. Çok güzel işler aldım. Aynı zamanda okuluma devam ettim. Farklı işlerde çalıştım. Ajanslarda çalıştım. Büyük bir televizyon kanalında çalıştım. Aslında çok fazla tecrübem de oldu. Siz kendinizi ne kadar gösterirseniz arkadaşlar, iş imkanı bulma ihtimaliniz de bununla doğru orantılı. Ekstra bir soru eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu bölümü Anadolu'da mı vermelisiniz yoksa İstanbul'da mı vermeniz gerekiyor? Arkadaşlar, eğer bu bölümü İstanbul'da verirseniz iş fırsatlarınız daha yüksek olur. Ben Anadolu'da okudum, pişman değilim. Eğitimi çok güzeldi. Selçuk Üniversitesi'nin akademisyenleri gerçekten çok değerli. Zaten İletişim Fakültesi birçok dalda ödül alan bir fakülte. Ben bölümümü çok seviyordum. Geçiş yapabiliyordum ama hem şehri Konya'yı sevdiğimden, hem bölümü sevdiğimden, hem de oraya alıştığım için geçiş yapmak istemedim. Ama eğer fırsat diyorsanız, yükselebileceğinizi düşünüyorsanız, yapabileceğinizi düşünüyorsanız büyük şehirde vermenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, internette araştırdığım sorular bunlar. Sizin ekstra sorularınız olursa dediğim gibi yorumlarda yanıtlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.